Ya.
He mal CTRL'e basarken öldü.
Canı yok. Mermim yetmedi.
Aa, adam geldi lan. Sağımda adam var.
Bende portable var bu arada.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Hacı bak öldürdün mü onu? Geldi burada.
Hayır.
Üstümde. Burada burada.
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda Static Heavy'yi tac stance şeklinde oynadım ve bir önceki güncellemede buff gelen bal 27 ikilisiyle oynamış oldum. Arkadaşlar bal 27'nin loadout'u bu şekilde. Bir önceki güncellemede zaten buff geldiğini söylemiştim. STG 44'e rakip olarak getirdiler bu silah buff'ı. Mutlaka ama mutlaka bu loadout'ta kullanmanızı öneriyorum. High Grain mermi ve barrel kısmında Proval 4 barrel olmazsa olmazımız. Neyder modeli 2023 scope'la birlikte oynadım ben arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Yakın orta mesafede gayet efektif vuruşlar çıkartıyor. Uzak mesafeye de bir tık işinizi belki scope'tan dolayı zorlaştırabilir ama Korean Eagle Eyes taktığınız zaman silah ciddi miktarda sekiyor. O sebepten dolayı ya Neyder model 2023 ile ya da Jack Glasses Optic ile oynamanızı tavsiye ediyorum. Static HV'nin loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Zaten videosunu daha öncesinde paylaşmıştım. Bu haliyle tac stance şeklinde oynadığınız zaman inanılmaz derecede OP bir şekilde silah çok aşırı güçlü. No stock ve paracord grip, lazer ve barrel mutlaka olmazsa olmazlarımız. Muzzle size açık değilse değişikliğe gidebilirsiniz. Under barrel kısmında Jack Slash'la da oynayabilirsiniz ama ben paracord grip ile oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı izleyen kullanıcıların çok yüksek bir çoğunluğu kanala abone olmadan izleyen kullanıcılardan oluşuyor. Şu anda da ekranınızda görmüş olduğunuz gibi. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Eğer oyunla ya da videoyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa bunun alttaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Murat kutusu var bir tane.
Supply box UAV is on the way.
Bayağı adam iniyor.
Aldınız mı loadout?
Enemies dropping into the
You can't hold out for long.
Aha.
Copy that.
Kırık.
My eye on 'em.
Öldü.
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Oğlum bunlar mıydı lan Türkler?
Oo ikiler.
Kahpeye sniper atacağım.
Ne görev bitti galiba bir.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Beyaz yiyor, içeri kaçtı.
Daha nereden sıkıyor lan?
شنو هانه؟
Altta mı?
Öldü bir tanesi.
Alttaymış biri. Aynı grup mu bilmiyorum.
Üst kat var.
¿A dónde?
Daha var mı var?
Çatı var.
Var var.
Muhtemelen çatı var.
A la María también está muerta.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Mira, mira este tío.
Üstün nasıl
Moving to my cancel my last.
Diğeri de bir can.
ما أشوف والله. من جهتين ما
Marking the rest of them.
Yok.
Ya. Birisi
Oynuyorum değirmene.
loadout attı lan.
Sol kırmızı da var.
Değirmen git, değirmene indi. Loadout'a inebiliyoruz mu biz?
O adamı yediler lan. Ben Loadout'a uçmuştum lan.
Mira, aquí en el molino, el molino, el molino.
Ben geliyorum loadout'a.
Allah.
Ya, ya.
Burak'a koştum hemen. Burak eğir attım üstüne karşım.
Ben iyi.
Yetişemem ya. Yok muydu adam?
Yani var da yakın değil. Bunlar da mortar atmış can. Dikkat et.
Heh. Aa, indi adam.
İniyor birisi, iniyor.
Canı yok.
<laughs>
Lan mermim bitti, vuramadım onu. Öldü mü?
Biri çatıda bekliyor, yatıyor burada.
I coming back.
Burada mı da? Yedim mi?
Veo.
Hacı bir şey soracağım. Az önce öldürdüğünüz adam nerede?
Burak herhalde hemen orada öldürdü.
Aşağıda mı öldürdü?
Hop.
Está
Bir yerden snipe yedim ben.
Está detrás de ti, está detrás de ti ahí. ¿Te mató?
Şu taraflar snipe'la bakıyor ama çözemedim. Dikkat edin karşımda.
Ya ay sikeyim ya. Can smoke işi. Oh.
Arkadaşı da geldi lan. Tüh. Onu mu yedim Burak?
Lan yukarı çıkış yok amına.
Arkadaşını yedim.
Ya. Oy, iki kişi.
Special var. Special var mı sizde?
Toda tinga esta, no puedo hacer nada.
Yok ben de alırım.
Gel. Gel buraya.
Ah.
Oo.
Ya ta o
Oğlum nereden sıkıyor? Smoke içi öldürüyor beni.
karşım ta buralardan sıkıyordu ya.
Lan bir kişi daha geldi. He mal CTRL'e basarken öldü.
Canı yok.
Ya, kafamda CTRL'e basıyordu hacı. Ona bakma bakma. Smoke içi atıyor.
Revive alamıyorum. Şimdi alabilirim.
Atarım.
Herhalde şimdi alabilirim.
El tipo está arriba en el techo, sí, allá arriba, ¿viste?
Revive almaya gidiyorum ben hacı, ölme.
Lan biri sana bir şey attı bırak. Yok snipe sıkıyor. Ha bak burası snipe sıkıyor bak.
Oye, no sé qué fue lo que me mató.
Aldım sen.
Aa burası snipe sıkıyor. Ben zor görüyorum adamı.
Sıksın o dert değil.
Öldü mü lan?
Burası slide. Sniper scanner'a gidiyorum şimdi. Daha devam var ha buranın.
Ha. Çatı mı?
Bak dur lütfen bak.
Aa.
Lütfen bak.
Sanki benim tepemde var gibi.
Çatı çatı, buradan çatısı. Hacı bir can. Bir can bakacak bana. Bana baktı. Helal sana.
Baba bana başka yerden bakıyorlar.
Bu kadar. Beyt'in babasını attım adama ama.
Bir daha var, bir daha var. Adam arkaya atladı. Burada. Kaçtı.
Hem oyunum laglanıyor lan.
İçeride.
İki kişilerdi ya.
İndi lan mal.
Ha.
Aga.
Gördü bizi. Armor'u yok.
Hacı ben kaçtım oradan. Birisini kaldırdı.
Aa canı yok, canı yok, canı yok. Kendi kaldırdı öbürünü bitir.
Oğlum buradaymış lan, yatıyor. Simon var mı hacım? Biri shop'ta yakından birini kaldırdı çünkü. Sağımızdaki shop'tan birini kaldırdı.
Oğlum nasıl oldu lan o Cihan?
Kardeşim smoke'taymıştı ya adamlar. Görmedim. Birini düşürdü. İkisini de düşürdü. Birini bitirirken öbürü kendini kaldırıvermiş hemen. Hızlı kaldırması mı vardı neydi bilmiyorum. Mermim yetmedi.
Shop'tan. Aa, adam geldi lan. Sağımda adam var.
Bende portable var bu arada.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Hacı bak, öldürdün mü onu? Geldi burada.
Hayır.
Üstümde.
¿Tú qué? ¿Tú qué?
Burada burada. Öldürdü beni. İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
Çerçevesinde drugo.
Altında. Köprünün altına girdi. İçeride. Biri. Biri de benim ölümde hala.
Adamlarda portable var bu arada. Ah.
Aha.
Neymiş?
Enemies dropping into the AO.
Arkan geldi hacım.
Ya bir sal sal be.
Sağımız solumuz her yerimiz sıkıyor.
Sal be.
Helal be sana. Benim lootumu aldı lavuk.
Vallahi helal kardeşim.
Aynen şu lootumu hemen hızlayayım.
Serocum kesene bereket.
MRSTOR 9 salla.
Hacı burada da loot var.
Kesene bereket kardeşim.
İstersen hem burada da loot var.
Aa adam VSP oynuyor. İkili Burak istiyor mu?
No.
Burada. Ben lootuma gidemem değil mi? Biraz da kaldı.
Minişini aldım.
Gas is moving.
Minişini attım. Ne oldu? Ya yanlış duydum.
You're in the top 10. Keep knocking them out.
Aha. Burada değirmene indiler. Wipe mı bunlar? Yo bakıyor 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 bana bakıyor.
High value contracts are in play. More risk, more reward.
Helal wipe.
Made it to the top five.
Değirmen var değirmen.
You got gas moving in. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Atladılar karşıya.
Oba alttan bakıyor.
Biri atladı karşıya. Üstüne atladı biri hacım. Biri sağım burada altta.
Kill them, no?
Biri burada altta.
Üste mi? Çatıda mı?
Biri öldü GG.
Oo.
That's a win.
GG's.
Sen oynamışsın. Biz oynamamışız.